sana geldim Ayaklarına kapanmaya geldim Af dilemeye geldim Affa layık olmasam da Uzatma dünya sürgünümü benim Güneşi bahardan koparıp Aşkın bu en onulmazından koparıp Bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime aa. Ah, uzatma dünya sürgünümü benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti Sapan olumsuz iz bıraktı toprakta Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında Çatı katlarında Bodrum katlarında Gölgendi gece gecemi aydınlatan eşsiz lamba Hep kanlıca da Emirgan'da Kandilli'nin kurşuni şafaklarında Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında yazında şimdi onun birden bire gelen son baharında sana geldim ayaklarına kapanmaya geldim af dilemeye geldim affa layık olmasam da Ey çadaş kudüs Ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi Sevgili, en sevgili Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır Aşk ne çıkar Madem ki yar vardır Yoktan da vardan da ötede bir var vardır O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır Sakın kader deme Kaderin üstünde bir kader vardır ne yapsalar boş Göklerden gelen bir karar vardır Gün batsa ne olur Geceyi onaran bir mimar vardır Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili en sevgili ey sevgili